Aile bireyim Alzheimer tanısı aldı. Şimdi ne yapmalıyım? Herkese merhabalar. Nevia Oran Şubesi Sosyal Hizmet Uzmanı Ecem Gül Gümüşay ben. Bugün sizlere Alzheimer tanısı almış aile bireylerinin yakınları ne yapmalı, onlarla ilgili bilgi paylaşacağım. Alzheimer dediğimiz durum, daha önceden kazanılmış, öğrenilmiş becerilerin kaybı, günlük yaşam aktivitelerini artık yerine getirememe gibi durumları oluşturan bir hastalıktır. Beyinsel fonksiyonlara göre de Alzheimer'ın çeşitleri vardır. Demans bir çatıysa Alzheimer'da o çatının altındaki odaların en büyüğüdür. Yani salon diyebiliriz. Demans, bilişsel işlevlerin kaybıyla giden herhangi bir durum. Bu durumu oluşturanların büyük bir çoğunluğunu da Alzheimer oluşturuyor. Alzheimer hastalığının maalesef tekrar düzelme gibi bir olasılığı yoktur. Zarar görmüş bir beyin hücresini tekrar iyileştiremeyiz. Ancak Alzheimer hastalığını daha ileri seviyeye taşımamak bizlerin elinde. Kimse tabii ki sevdiği kişiye Alzheimer'ı yakıştıramayabiliyor. Annem yoruldu, bugün ondan dolayı unutkanlığı var. Ya da bir zatürre geçmişi oldu, ondan dolayı unutkanlığı var gibi cümleler kurabiliyorlar. Aileler öncelikle bu unutkanlıkları gördüğü an bir nöroloji doktoruna başvurmalı ve bir muayene olmalılar. Doktora başvurduğunuzda herhangi bir Alzheimer tanısı, demans tanısı aldığı zaman neler yapmalıyız? Bunlardan bahsedelim. Öncelikle yaşlı yakını kesinlikle sabırlı olmalı. Sabır çok önemli. İlk maddemiz diyebiliriz hatta. Çünkü Alzheimer tanısı almış kişi sürekli aynı cümleleri, aynı kelimeleri tekrar edebilir. Bir eşyaya, bir kıyafete bağımlı olabilir. Sabrederek ona cevaplar vermeliyiz. Bu şekilde agresifleşmesini önlemiş oluruz. Aile yakınınızda Alzheimer var ve nasıl başa çıkacağınızı bilmiyorsunuz. Gelin bu konuyla ilgili sizlere aydınlatalım. Yaşlılıktan dolayı unutkanlık olabiliyor, ilacını içmedi ondan dolayı olabiliyor, zatürre geçmişi var, hasta oldu, ondan dolayı bu unutkanlıkların sebebi diyebiliyor. Hayır, kesinlikle böyle bir şey düşünmeyin. Bu unutkanlıkları gördüğünüz an bir nöroloji doktoruna başvurun ve muayene olun. Eğer ki ailenizde Alzheimer tanısı varsa mutlaka bu tavsiyeyi dinlemelisiniz. Alzheimer olan bir kişiye sürekli öğretmeye çalışmayın. Onun faydasını olmaz, anksiyetesini arttırabilir. Öğretmeye çalışmak yerine ondaki var olan bilgileri kullanmaya devam etmeli ve kullanması için sizlerin destek olması gerekir.
Var olan bilgileri kullandıkça aktif yaşamda da oluyor yaşlı aslında. Bu sayede de o var olan bilgileri unutmuyor. Mesela aile bireyiniz tek başına yürüyüş yapmayı seviyor olabilir. Tek başına yürüyüş yapmasına müsaade edin. Tabii ki sizin gözetiminizde ya da tek başına yemek yapmayı seviyor olabilir. Bu faaliyetleri sürdürmesine izin verin. Yani aile bireyim hasta, o hiçbir şey yapmamalı gibi bir durumdan sakının. Aktif yaşamını sürdürürken ona muhakkak kolaylıklar sağlayabiliriz. Eğer bir evde yaşıyorsa ona dış kapının anahtarını koyabileceği bir alan belirleyebiliriz. Üstüne anahtarlık yazabiliriz. Sıcak su, soğuk suyun yerini karıştırıyorsa sıcak soğuk yazabiliriz. Telefon kullanabiliyorsa tek tuşla arama yapma faaliyetlerini geliştirebiliriz. Biri basınca Ahmet oğlunu arayabilir. İkiye bastığı zaman Ayşe kızını arayabilir. Bu sayede onun da Ahmet ve Ayşe diye bir oğlu kızı olduğunu ona hatırlatırız sürekli olarak. Hem de bu şekilde onun da faaliyetlerini kolaylaştırmış oluruz. Alzheimer hastaları için bu ipuçlarını muhakkak dikkate almalısınız. Örneğin evine takvim saat yerleştirebiliriz. Ona geldiği zaman anne bugün çok güzel bir pazartesi günü değil mi diyebiliriz. Hem bu şekilde bugünün pazartesi olduğunu ona hatırlatıyoruz hem de sohbetimizi devam ettiriyoruz onlarla. Böylece onları aktif yaşamın içerisine çekiyoruz ve Alzheimer riskini azaltıyoruz. Yazın kışlık kıyafetleri giyebiliyorlar, kışın yazlık kıyafetleri giyebiliyorlar. Yazlık kışlık olarak dolapları ayırabiliriz. Ona da yardımcı oluruz hem bu sayede. Eğer aile bireyinizin yanında yaşıyorsanız bir gece öncesinden kıyafetleri hazırlanıp yatağın başucuna konulabilir. Bu şekilde aile bireyinize önemli faydalar sağlayabiliriz. Alzheimer tanısı almış aile üyeniz evde ya da başka herhangi bir ortamdaysa evin veya o ortamın güvenliği çok önemli. Çünkü ileri derece Alzheimer tanısı almış kişiler bazen maalesef kendine zarar verebilecek raddeye gelebiliyor. Kendisine ve bir başkasına zarar verecek raddeye gelmeden o ortamın güvenli hale getirilmesi gerekiyor. Kesici delici alet varsa onların kaldırılması gerekiyor. Onlara zarar verecek, yeri vurabilecek, kırabilecek herhangi bir malzeme, eşya varsa onların ortadan kaldırılması gerekiyor. Alzheimer'lı bireyin kullandığı ilaçlar da göz önünde bulunmaması gerekiyor. İlaçları muhakkak birinin gözetiminde Alzheimer'lı kişiye verilmeli. Alzheimer'lı birey vücudundaki kullanabildiği fonksiyonların hepsini son raddeye kadar kullanmalıdır. Fakat yemek yeme ya da su içmede bazen ileri derece Alzheimer'da yutma güçlüğüyle karşılaşabiliyoruz. Bu gibi durumlarda eğer çatalla yemek yemek istemiyorsa kaşıkla yiyebilir. Fakat yutma güçlüğü gördüğünüz andan itibaren püreyle beslenmesi sağlanmalıdır. Püreyle beslenmesi de muhakkak kesinlikle yatarak yedirilmemelidir. Otururken bile 90 derecelik açıyla yemekleri yedirilmelidir.
Aile bireyim Alzheimer tanısı aldı. Peki huzurevi bunun için şart mı? Aile bireyi Alzheimer tanısı aldıktan sonra yakınları muhakkak karar vermelidir. Çünkü çok fazla yer değişikliği Alzheimer'ı da tetikler. Lütfen huzur evlerinde Alzheimer tanısı almış bireylerin aynı yaş grubunda olan kişilerin olduğunu, bu sayede sosyal etkinlik planlamalarında birlikte bir şey paylaşabileceklerini ve daha sosyal olabileceklerini, burada doktor hizmetleri olduğunu, 24 saat bakım ve destek hizmetinin olduğunu, hemşirelerin ilaç düzenlerini ve ilaç takiplerini sağladıklarını unutmayın. Ben Ecem Gül Gümüşay. Kendinize çok iyi bakın. Huzur altındasınız.